Arkadaşlar merhaba, ben Hüseyin Tayfun SOYBAL. E B A T Y T denemeleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün E B A Akademik'te yayımlanan beşinci T Y T denemesini çözeceğim. Sorulara geçmeden önce hemen açıklama bölümündeki linke tıklayarak bu soruların P D F'sini indir. Güzel bilgiler veriyoruz, orada taktikler veriyoruz. Mutlaka önünde bulunsun. Tekrardan sen de birebir de çözersin bu soruları. İkincisi, yeni geldiysen ya da hala abone olmadıysan orada sağ tarafta abone ol butonuna tıklayarak bu tarz çalışmalardan sen de haberdar olabilirsin. Üçüncüsü ve son olarak en güzel kısma geliyorum. Şöyle güzelce bir arkana yaslan. Çünkü ben ilk sorumuzla başlıyorum. Demiş ki bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir diyor. Hemen ilk cümleyle başlıyorum. Ufukta görünen ve cetvelle çizilmiş gibi dimdik yükselen tepenin adı yukarı tekke demiş. Şimdi buraya kadar bir sözcük türlerini çıkartalım. Ufukta görünen ve cetvelle çizilmiş mi diyor. Burada bir ilem var. Ben ile ile ilgili biliyorum ki ile ve anlamında kullanılıyorsa bağlaç. Bunun dışında her zaman yani birliktelik araç anlamında kullanılıyorsa edat olur. Burada da cetvelle çizilmiş demiş. Araç anlamında kullanıldığı için bu benim neyim oldu? Edatım oldu, yazdım. Devam ediyorum. Dimdik yükselen diyor. Ben biliyorum ki fiile ya da fiilimsiye sorulan nasıl sorusu bana zarfı verecektir. Nasıl yükselen? Dimdik yükselen. Bak fiilimsiye sormuş. O zaman neyim oldu? Zarfım oldu. Yazdım. Devam ediyorum. Sivas'ın büyük mezarlığı demiş. Nasıl mezarlık? Büyük mezarlık mı? İsme sorulan nasıl sorusu sana neyi verir? Sıfatı verir. Onu da yazdım. Sıfat dedim. Ve son olarak burada demiş. Burada da benim neyim oldu? İşaret zamirim oldu mu? O zaman bakalım türlere: edat, zarf, sıfat ve zamir. Baktığımda şıklara edat, zarf, sıfat ve zamir. Yani cevabım Bursa olarak çıkacaktır. Şimdi burada arkadaşlar size ile ile ilgili güncel bir bilgiden de bahsedeyim. Çünkü burası önemli, aklınızda bulunsun. Önceki bilgilerimiz bize ile ile ilgili ve anlamında kullanılıyorsa bağlaç, bunun dışında kullanılmışsa edat diyordu. Hatırladınız mı? Yani pazara annemle gittim dediğimde ve anlamını sağlamadığı için ne oluyordu? Edat oluyordu. Fakat şimdi T D K'nin sitesine girip ileyi arattığınızda sizin de şu an ekranda gördüğünüz üzere altını çizdiğim çabuk bana bir süvariyle haber gönderinizdeki süvari ile ve merhametle ona bakıyordudaki merhametle sözcüğüne bağlaç demiş. Normalde bunlar eski bilgilerimize göre ve anlamını sağlamadığı için edattı. Şimdi ise bağlaç olmuş. Bu noktaya dikkat edin. Ha hocam bu durum sınavda karşımıza çıkar mı? Biz ne yapacağız? Yani güncellenen bilgileri genelde ÖSYM sormama yanlısı. Yani bir oturmasını bekliyor. Yani bir dört beş yıl üzerinden geçmesini bekliyor. Ama yine de ne olur ne olmaz aklının kenarında bulunsun bu bilgi diyorum ve geçiyorum bir diğer soruma. Yani altıncı soruya.
Demiş ki bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen aşağıdakilere bakalım. Zarf, dönüşlük zamiri, işaret zamiri, soyut ad ve edatım mı var? Hemen parçama bakıyorum o zaman. Zaman değiştikçe bireyin ihtiyaçları, öncelikleri, davranışları değişir. Şimdi burada benim şu değişir fiilimi aldım. Peki bireyin ihtiyaçları ne zaman değişir? Zaman değiştikçe mi? Ben biliyorum ki fiile ya da fiilimsiye sorulan ne zaman sorusu, nasıl sorusu bana zarfı verir. O yüzden A'yı buradan eledim. Devam ediyorum. Bireyin ihtiyaçları, öncelikleri, davranışları değişir dedik. Fakat unutulmaması gereken bir husus da şudur mu demiş. Bak şudur derken burada benim neyim var? İşaret zamirim mi var? C'yi de eledim. Hemen devam ediyorum. Ahlaki ilkeler ve değerler demiş. İlke, değer senin soyut ismin değil mi? Hemen Denizli'yi de eledim. İki şıkka düştüm. Ya Bursa ya Edirne. Yani dönüşlük zamiri edat. Bakalım hangisi yok? Tarihin her döneminde iyilikseverlik, fedakarlık, erdem ve cesaret kendilerinde demiş. Kendi senin dönüşlük zamirin değil mi? Bursa'yı da eledim. Cevabım Edirne olarak çıktı. Şimdi geçiyorum bir diğer soruma. Yani yedinci soruya. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili söz nitelik bildirme amacıyla kullanılmamıştır? Yani bu sorunun sana demeye çalıştığı şey şu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde niteleme sıfatı vardır? Sen biliyorsun ki niteleme sıfatı isme sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Hemen Adana ile başlıyorum. Burada oturabilmek için hatırı sayılır bir kira ödemiş. Şimdi dikkat. Kira mı demiş? Nasıl kira? Hatırı sayılır kira. İsme sorulduğu için ne oldu? Niteleme sıfatım oldu ve A'yı eledim. Bursa'ya bakıyorum. Köylüler giderek kararan yüzleriyle muhtarlık odasının on on beş adım ötesine kadar gelmişlerdi. Nasıl yüz? Giderek kararan yüz mü? Bak yine isme sorulan nasıl sorusuna cevap verdi. Yine neyim oldu? Niteleme sıfatım oldu. B'yi de eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Anlattığı hikayeye devam etmekten vazgeçip yarım bıraktığı yemeğine. Nasıl yemek? Yarım bıraktığı yemek yine niteleme sıfatım oldu mu? Hop yazdım ve C'yi de eledim. Denizli'ye bakıyorum. Dar ve korkuluksuz merdivene inat. Ayrıntıları anlaşılmaz bir abartıyla büyütülmüş diyor. Nasıl merdiven? Dar ve korkuluksuz merdiven mi? Yine isme sorulan nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatım oldu. Denizli'yi de eledim ve Edirne'ye bakıyorum. Buradan çıkar çıkmaz o gizem dolu adamı arayacağını çok iyi biliyordum. Sen biliyorsun ki fiile ya da fiilimsiye sorulan ne zaman, nasıl soruları sana neyi verir? Zarfı verir. Ne zaman arayacak? Buradan çıkar çıkmaz mı? Bak neyin oldu? Zarfın oldu. Yani cevabım da Edirne oldu. Geçiyorum şimdi bir diğer soruma, yani sekizinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öyle sözcüğü, öyle sözcüğü ötekilerden farklı türde demiş. Tür diyor. Neye bakacaksın sen? İsim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi? Buna bakacaksın. Şimdi arkadaşlar öyle sözcüğünü aldım ve şuraya geçiyorum. Diyorum ki öyle sözcüğü eğer bir isimden önce gelirse sıfat olur. Tamam mıdır? Öyle sözcüğü bir fiilden önce gelirse zarf olur.
Ve öyle sözcüğü, öyle sözcüğü bir ismin yerini almışsa ne olacaktır? Zamir olacaktır. Şimdi bu bilgilerden gel birlikte cevabı çıkartalım. Neredeyse öyle birinin yaşadığına inanacaktım. Nasıl biri? Öyle biri. Bak isim soylu sözcükten önce gelmiş. Ne oldu o zaman? Yazdım. Sıfat dedim. Bursa'ya bakıyorum. Apartmanın önünde bir süre öyle beklemek. Fiilden önce mi gelmiş? Fiilden önce geliyorsa ne oluyordu? Zarf oluyordu. Yazdım. Zarf dedim. Ceyhan'a bakıyorum. Pardon. Konuşma öyle bir noktaya geldi ki demiş. Nasıl nokta? Öyle nokta mı? Yine isimden önce geldiği için ne oldu? Sıfat oldu. Devam ediyorum. Denizli'ye bakıyorum. Öyle bir tehlike. Nasıl tehlike? Öyle tehlike. Yine neyin oldu? Sıfatın oldu. Devam ediyorum. Ömer öyle anlarda demiş. Hangi an? Öyle an. Yine sıfatın mı oldu? Dört sıfat var. Bir zarf var. Cevabın Bursa olarak çıktı. Şu bilgiyi de unutma. dokuza geçiyorum. Demiş ki bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hadi gel aşağıdakilere bakalım. Parçada bir ne arayacağız? Onu bir bulmaya çalışalım. Farklı türde zamirler kullanılmış mı? Buna bakacağız. Edat bağlaç var mı? Yeniden sözcüğü hal eki almış bir isim mi? Bunu sınayacağız. İşaret sıfatına ve miktar zarfına yer verilmiş mi parçada? Biz buna bakacağız. İyi, bunları aldık, cebimize koyduk. Şimdi ilk cümleyle başlayalım. Kimse ona yanıt vermeyi düşünmüyor diyor. Bak kafadan ilk ifaden çıktı zaten. Kimse mi demiş? Bu senin belgisiz zamirin mi? Ona mı demiş? Bu da senin kişi zamirin mi? Bunlar farklı türde zamirler mi? Aynen öyle. O zaman A gider. Farklı türde zamirler kullanılmış. B'ye bakıyorum. Edat ve bağlaç bulunmaktadır diyor. Biz cümlemize devam edelim. Hasan Bey ile Fuat birbirlerini süzdüler. Hasan Bey ile mi demiş? Hasan Bey ve Fuat birbirlerini süzdüler ve anlamını sağladı mı? Sağladı. Bağlacım var. Edat bulursam B'yi de eleyeceğim. Zeynep ise demiş. Bak burada yine gözün alışsın. Bağlacım var. Yine tepki göstermemişti. Gülsüm yeniden konuşmaya hazırlanırken. Şimdi dikkat. Burada yeniden ifadem var. C şıkkında belirtilen. Senin düştüğün hatayı söylüyorum. Yeniden sözcüğü evet den haleki almış. Den haleki almış. Hop eliyorsun. Ama ne diyor? İsimdir diyor. Bakalım bu isim mi? Onu bir sınayalım. Gülsüm yeniden konuşmaya. Nasıl konuşma? Yeniden konuşma. Sen biliyorsun ki fiile ya da fiilimsiye sorulan nasıl, ne zaman soruları sana neyi verecektir? Zarfı verecektir. Yani isim değil zarf olacaktır. Cevabın zaten Ceyhan'da çıktı. Ama Denizli ve Edirne'leri de bulalım. Konuşmaya hazırlanırken Fuat bu saçma rastlantı. Hangi rastlantı? Bu rastlantı mı? Bak burada da senin neyin var? İşaret sıfatın var. Denizli'yi de bu şekilde eledim. Konuşmayı daha da uzatma. Ne kadar uzatma? Fiilimsiye sorulan ne kadar sorusu sana neyi verdi? Miktar zarfını verdi. Edirne'den çıktı. Yani cevabın zaten Ceyhan'dı.
Geçiyorum şimdi bir diğer sorumuza, yani onuncu soruya. Bu parçada numaralanmış tamlamalardan hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır diyor. Soru bu kez sana tamlamanın mı türünü sormuş. Sen biliyorsun ki Türkçe'de iki tane tamlamam var. Bir tanesi isim tamlaması, diğeri ise sıfat tamlaması. Bakalım hangisi farklı, onu bir çıkartalım. Çocukluk günlerimde demiş. Şimdi dikkat, ne günleri? Çocukluk günleri. Hatırla tarihi örneğini. Ne kolu? Kapı kolu. Ne günleri? Çocukluk günleri. O zaman bu senin neyin oldu? İsim tamlaman oldu. Yazdım, isim tamlaması dedim. Devam ediyorum. Arabanın camından demiş. Kapının kolu, arabanın camı. Gördün mü? Aynı ifade. Yani bu da yine isim tamlaman oldu. Üçüncü cümleye, sözcüğe bakıyorum pardon. Çam kokuları demiş. Gördün mü? Ne kokuları? Çam kokuları. Ne kolu? Kapı kolu. Yani aynı mantıkta olduğu için yine isim tamlaması oldu. Devam ediyorum. Uzayan yollar. Nasıl yollar? Uzayan yollar. Sen az önce öğrendin. İsme sorulan nasıl sorusu sana neyi veriyor? Sıfatı. Sıfatın olduğu yerde de ne olur? Sıfat tamlaması olur. Burası da sıfat tamlaması olarak çıktı. Sıkıntımın yeri. Kapının kolu, sıkıntımın yeri. Bak kalıp olarak aynı, gördün mü? Yani bu da yine isim tamlaman olacaktır. Dört isim tamlaması var. Bir sıfat tamlaması var. Cevabında çıkmış oldu. Geçiyorum şimdi on birinci soruma. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem edat hem de bağlaç kullanılmıştır? Hemen Adana ile başlıyorum. Derdini gizlemeye çalışıyordu ama, ama mı? Ama benim neyim? Bağlacım. Yazdım. Bağlaç dedim. Acıyla bakan, bak gördün mü? Burada da bir edatım var. Güncel bilgiyi de unutma ama şimdilik burası edattır. Bağlaç var, edat var. Cevabım da Adana olarak çıktı. Gel şimdi diğer şıklarda bağlaç ya da edatları bulalım. Artık burada beklemem için herhangi bir neden kalmamıştı. Bak için var burada. Bu benim edatım değil mi? Ceyhan'a bakıyorum. Yüzü sanki demiş. Sanki benim neyim? Edatım. Birkaç gün öncesine göre, e göre yine benim edatım. Başka da bir şey yok zaten. C'yi de bu şekilde eleyecekmişiz. Denizli'ye bakıyorum. Bu kez de demiş. D benim bağlacım mı? Unutmadığım hiçbir zaman da daha yine bağlacım. Unutamayacağım o ses yolumu kesmişti. Burada da sadece bağlaçlar var. Denizli'yi de bu şekilde eleyecekmişiz. Hasan Bey'e gelip gideceğini söylemiş fakat bağlaç mı? Selim'in de yine bağlaç mı? Burada da sadece bağlaçlar kullanılmış. Geçiyorum şimdi on ikinci soruma. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması bir ismi niteleme görevinde kullanılmıştır? Ana ne dedi la bu dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar meali şu bu sorunun. Diyor ki bir tane isim tamlaman olacak. Yazdım. Bir tane isim tamlaması var. Bu isim tamlaması diyor başka bir ismi, başka bir ismi niteleme göreviyle kullanılacak. Yani bu isme nasıl sorusunu ben sorduğumda bana isim tamlaması cevap olarak gelecek ve bu isim tamlaması da benim neyim olacak diyor? Niteleme sıfatım. Bak niteleme göreviyle kullanılacaktır diyor.
Gel şimdi bu dizilime uygun şıklara bakalım hangisinde var cevabımız. Hala o ölçülü sözlerin arkasına ustalıkla gizlenen diyor. Bak burada bir isim tamlamam var. Sözlerin arkası. İsim tamlamasını aldım. Bunun önünde bir isim mi olacak? Bakıyorum önünde isim var mı ve nasıl sorusuna cevap veriyor mu? Ustalıkla. Nasıl ustalıkla? Sözlerin arkasına. Cevap olmadığı için A'yı eledim. Bursa'ya bakıyorum. Tavan çok yüksekti ve süslemelerin arasına asılan demiş. Süslemelerin arası benim isim tamlamam mı? Yazdım. Önüne bakıyorum asılan demiş. Nasıl asılan? Süslemelerin arasına. Yine cevap yok. Bursa'yı da eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Genç adam bana hiç beklemediğim bir anda usta işi bir vazo hediye etti. Usta işi benim isim tamlamam mı? Yazdım. Usta işi benim isim tamlamam. Şimdi dikkat. Usta işi vazo mu demiş. Önünde de ismim mi var? Bu da benim ismim. Şimdi şartları sağlıyor mu ona bakıyorum. Usta işi vazo demiş. Nasıl vazo? Usta işi vazo. Cevap geldi mi? Geldi. Ve isme sorulan nasıl sorusu bana sıfatı veriyor muydu? Veriyordu. Yani buradaki dizilime burası uyduğu için cevabımız da Ceyhan olacaktır. Geçiyorum şimdi bir diğer soruma, yani on üçüncü sorumuza. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem haber hem de dilek kipleri bir arada kullanılmıştır? Hem haber istiyor benden hem de dilek kipini istiyor. Hemen Adana ile başlıyorum. Şarkılarla geleceksin, duygulu ince. Hop geleceksin. Acak ecek mi var? Gelecek zaman ekim mi? Ben biliyorum ki gelecek zaman benim haber kipimdir, yazdım. Yalnız gözlerime bak diyeceksin demiş. Bak, emir mi veriyor? Emir kipi ne kipiydi? Dilek kipiydi. Bir haber kipi var, bir dilek kipi var. Hop. Cevabım zaten Adana ile çıktı. Gel şimdi diğer şıklarda kipleri çıkartalım. Şaşırmış kalmışım birdenbire çaresiz demiş. Kalmışım duyulan geçmiş zaman mı? Haber kipi mi? Yazdım. Dökülmüş yüreğime gökyüzünden yıldızlar dökülmüş. Yine duyulan geçmiş zaman, yine haber kipi. Yani B'yi bu şekilde eleyecekmişiz. Düşmez bir damla yağmur, kavrulur toprak. Düşmez demiş, geniş zaman mı? Yine haber kipi mi? Kavrulur demiş. Geniş zaman mı? Yine haber kipi oldu. Ve çıplak ayaklar basmaz yere demiş. Yine geniş zamanın olumsuzu haber kipi olacaktır. C'yi de bu şekilde eleyecekmişiz. Denizli'ye bakıyorum. En güzel rüyaları andıran enginlere en güzel ümitlerle açılmak istiyorum. Yor. Şimdiki zaman mı? Yani haber kipi. Bunu da bu şekilde eliyormuşuz. Bir mevsim gözlerinden içime doldu. Doldu. Nedir doldu? Dili geçmiş zaman, yani bilinen geçmiş zaman. O da senin haber kipin değil mi? Ve güzel yaz günleri ne çabuk geçiverdi demiş, yine dili geçmiş zaman, yani haber kipi. E'yi de bu şekilde eledik. Cevabımız zaten Adana'yla çıkmıştı. Geçiyorum şimdi uyuma on dördüncü soruma. Bu parçada kaç çekimli fiile yer verilmiştir diyor. En çok da hata yaptığımız kısımlardan bir tanesi de bu. üç deriz dört çıkar, üç deriz iki çıkar, bazen beş çıkar. Neden böyle bir ifade çıkıyor? Genelde dikkat etmiyoruz. Hemen çekimli fiile dikkat etmen gereken notunu vereyim ben sana. Bütün fiiller çekimlidir. Buna emir kipi de dahil olmak üzere bütün fiiller çekimlidir.
Fiilimsiler hariç. Bu notu aklında tutarsan şurada yanlış yapma ihtimalin hiç yoktur. Hemen paragrafa bakıyorum. Özellikle ani karar vermeyi diyor. Şimdi ben sazan olsaydım ne yapardım? Hop vermeyi bir, olmayı iki diye sayardım. Ama niye sayamıyorum? Bak buraya verme demiş isim fiil mi? Olma demiş yine isim fiil mi? Bunlar çekimli fiil olamaz. Bunları eledim. Ve enerji gerektiren demiş bak. Sıfat fiil, bunu da eledim. Sporları severler. Severler bir. Bu benim çekimli fiilim. Geniş zamanla çekimlenmiş. bir. Bireysel sporlarda daha da başarılıdırlar. Savunma sporları, tenis, pimpon, yüzme, kısa mesafeli koşu sporlarda oldukça başarılı olabilirler. Olabilmek yine benim çekimli fiilim. Bunu da aldım. iki oldu. Bu onların hem sakinleşmelerine hem de dikkatlerini artırmalarına yardımcı olur. Bu da benim üçüncü ve son çekimli fiilim oldu. Yani cevabım Ceyhan olarak çıktı. Düşme ihtimallerin daha devam ediyordu burada. Mesela savunmaya düşebilirsin, isim fiildir. Devam ediyorum. Oldukça, baktıkça, dikçe zarf fiilindir. Bunlara düşme, bunlar çekimli fiil sayılmaz. Sakinleşme demiş bak yine fiilimsidir. Çekimli fiil kesinlikle sayılmıyor. Bizim çekimli fiilimiz üç tanedir. Yardımcı olmak, başarılı olmak ve sevmek fiilleri. Yani cevap Ceyhan'dır. on beşe geçiyorum. Demiş ki bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir? Hadi gel birlikte bakalım. Ne yaptıklarını demiş. Soru mu sormuş ne yaptıklarını derken soru sormuş. Ben biliyorum ki soru sözcüğüne verilen cevap isim ya da zamirse soru belirten sözcüğüm soru zamiriydi. Ne yaptıklarını diyor. Cevap veriyorum. Ne yaptıklarını, onu yapıyorum, bunu yapıyorum, onu bunu benim zamirim değil mi? Ya da yemek yapıyorum, yemek benim ismim değil mi? E cevap isim ya da zamirse soru belirten sözcüğün ne olacaktır? Zamir olacaktır. Buna zamir dedim. Devam ediyorum. Kendileri demiş. Bunu zaten karıştırmazsın. Bu her zaman senin dönüşlülük zamirindir. Yani zamirdir. Geçtim. Birbirlerine demiş. Belgisiz zamirin değil mi? Yazdım. Mesela bütün bu acayip düşünceler. Hangi düşünce? Bu düşünce mi? Sen biliyorsun isme sorulan hangi, nasıl soruları sana sıfatı verecektir. Sıfat dedim. Ben demiş zaten bu da senin kişi zamirin olacak. Dört zamir var, bir sıfat var. Yani soru zaten benden bunu istiyordu. Cevabımız da Denizli olacaktır. Geçiyorum şimdi bir diğer soruma. Yani on altıncı soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde isim tamlamasına yer verilmiştir diyor. Basit bir soru sormuş. Hemen birinci cümleyle başlıyorum. Uzunca bir ayrılıktan sonra bir gün sinemaya koştum demiş. Uzunca ayrılık sıfat tamlaması, bir gün yine sıfat tamlaması. Yani bir de isim tamlaması yok, eledim. Biletimi alıp salona girerken duraklayıverdim. Burada hiçbir şekilde tamlama yok, eledim. Bir dondurmacı kapının iç tarafı, kapının kolu, kapının tarafı. Bak gördün mü isim tamlamanı? Aldım. üçte var. Devam ediyorum, dörde bakıyorum. Beni görünce kaymaklı mı vişneli mi diye sor, e, diyerek bir külah çekip iki kaşık dondurma doldurdu, elime tutuşturdu demiş. Bir külah, iki kaşık, bunlar senin sıfat tamlamaların. Burada isim tamlaması yok.
dördü de eledim. beşe bakıyorum. Hayret içinde. Ne içi? Hayret içi. Bak belirtisiz isim tamlaman. Devam ediyorum. Bir köşeye çekilip de beyaz önlüğü neşeli sözleriyle hoşuma giden dondurmacının, kapının, dondurmacının halleri, kolu. Gördün mü? Kalıp olarak yine aynı kalıp. Yani üç ile beş benim cevabım olacaktır. O da Denizli'dir. Geçiyorum on yedinci soruma. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Hadi gel aşağıdakilere bakalım. Parçada bir ne arayacağız onu bir bulalım. Edat var mı? Soru sıfatı var mı? Soru zamiri ya da birinci çoğul şahıs eki var mı? Belgisiz zamir var mı? Parçada biz bunları bulmaya çalışacağız. Hemen ilk cümleyle başlıyorum. Ebru'ya şekil vermek için yapılan her hamle bilinmezlik ve yenilik yüklüdür diyor. Bak şimdi burada kafadan içinim mi var benim? Bu benim neyim? Edatım. A'yı direkt eledim. Devam ediyorum. Sonunda tablonun nasıl bir şekil alacağını, nasıl şekil, isme mi sormuş sorusunu. Bak isme sorduğu için bu senin neyin oldu? Soru sıfatın oldu. Yani Bursa'yı da bu şekilde eledim. Devam ediyorum. Şekil alacağını, sonuçta ortaya ne çıkacağını, bak burada yine bir soru sormuş. Ne çıkacak? O çıkacak, bu çıkacak zamir değil mi? Ya da cevap verelim isim olarak. Ne çıkacak? Civciv çıkacak. Civciv senin ismin değil mi? Cevabı isim ya da zamir olan sorusunda soru zamiridir. Unutma. Yani C'yi de bu şekilde eledik. Devam ediyorum. Bilemeyiz demiş. Bak bilemeyiz. Bilemeyecek olan kim? Biz mi? Biz. Biz benim birinci çoğul kişi ekim değil mi? Bak burada. Yani Denizli'yi de eledik. Cevabımız Edirne olarak çıktı. Geçiyorum şimdi on sekizinci soruma. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemin anlamını zaman bakımından tamamlayan bir söz kullanılmıştır? Şimdi biz buna benzer bir soruyu bir önceki denememizde yine çözmüştük. Yüklemin anlamını zaman bakımından tamamlayan bir sözü istiyorsa benden neyi istiyordur? Hatırladın sen, zaman zarfını istiyordur. Peki biz ne yapmıştık? Bütün yüklemlerin altını çizmiştik ve ne zaman sorusuna cevap verip vermediğini sınamıştık. Gel şimdi yine aynı şekilde yapalım. Çıktım benim yüklemim. İlerledim yüklem, uzaklaştı yüklem, yöneldim yüklem ve bekliyorlardı benim yüklemlerim. Ne zaman sorusuna cevap verip vermediğini sınıyorum şimdi. Adana ile başlıyorum. Salondakilerden kurtulup kapıdan bahçedeki karanlığa çıktım. Peki kapıdan bahçedeki karanlığa ben ne zaman çıktım? Cevap var mı? Yok. A'yı eledim. Devam ediyorum. Bursa'ya bakıyorum. Köşkten bahçeye düşen ışıklardan uzaklaşarak çakıllı yolda ilerledim demiş. Ne zaman ilerlemiş çakıllı yolda? Yine cevap yok. Bursa'yı da eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Birkaç saat bekledi. Karanlık basınca da koşarak uzaklaştı. Peki ne zaman uzaklaştı? Karanlık basınca mı uzaklaştı? Bak burada senin zaman zarfın var. Yani cevabın Ceyhan olarak çıktı. Geçiyorum bu denemenin son sorusuna. Yani on dokuzuncu soruya.
Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi belgisiz sıfat değildir demiş. Hemen birinci sözcüğümle başlıyorum. Çok zaman demiş. Belli belirsiz zaman değil mi? Ve önünde isim olduğu için bu ne olacaktır? Belgisiz sıfat olacaktır. Hangi zaman? Çok zaman. A'yı eledim. İkinci sözcüğüme bakıyorum. Konuşacak herhangi bir kelimemiz. Hangi kelime? Herhangi bir kelime. Yine belgisiz sıfatım. Bursa'yı da eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Bu konuda kimseye demiş. Kimse senin belgisiz zamirin değil mi? Bak bu senin zamirin. Şuraya yazdım zamir dedim. Cevabım çıktı ama diğer şıkları inceliyorum. Hangi şey? Hiçbir şey. Yine ne oldu? Belgisiz sıfat oldu. Hangi şeyler? Nice şeyler yine belgisiz sıfat oldu. Denizli ile Edirne'yi de eledik. Zaten cevabı Ceyhan olarak çıkartmıştık. Evet arkadaşlar, bugünkü denememizin de on dokuzuncu soruyla sonuna geldik. Umarım yararı olmuştur. İstekleriniz ya da sorularınız için bana yorumlar kısmından ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamıza kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.